Pınar'a varaydım, Emine'mi göreydim. Eminem senin yoluna canlar verip öleydim. Eminem senin yoluna canlar verip öleydim. Eminem, Eminem, ne dedim de darıldın? Elinde oğluna ne yüzünle sarıldın? Akpınar'a varaydım, Emine'mi göreydim. Akpınar'a varaydım, Emine'mi göreydim. Eminem senin yoluna canlar verip öleydim.
Yaşa dayı.
Eminem senin yoluna canlar verip
Hey, hey!
Eminem, Eminem, ne dedim de darıldın?
Yaşa!
Yaşa dayı.